Merhabalar canlarım, hoş geldiniz. Ben Asuman abla. Terazi burcunu yorumlamak için buradayım. Onların niyetine bir fal çevirdim. Bakalım neler söyleyebileceğim. Burada bir yolum var. Bu yola gitsem mi, gitmesem mi diye burada kalıp düşünmüşsün. Ama bu yola gidersen çok sevindirici haberlerle döneceksin. Onu söyleyelim baştan. Şurada da bir insan seni düşünüyor. Aklındasın. Bakın. Şurada bir sola doğru sıçramalarım oldu. Bir şeye hüzünlenip üzülmüşsün. Belki gözyaşı dökmüşsün. Ama bu gözyaşların dışarıda kalacak. Stresinden, sıkıntından kurtulacaksın. İki insan karşılıklı bir iş için uğraşıyorlar. Bir şey yapmaya çalışıyorlar. Bir mücadele halindeler. Çevresini kötü niyetli insanlar sarmış. Ama buna rağmen istediklerini başarma yolunda ilerliyorlar. Ortaklık işleriniz olabilir, alım satım gibi işleriniz olabilir. Ya da başka işlerinizde ortaklaşa yaptığınız bir şeyde başarı kazanacaksınız. Sana sıkıntı, üzüntü veren bir insan var. O da burada kendi sıkıntısını yaşıyor. Sana ne yaşattıysa aynısını yaşıyor. Kapalı bir yerde kalmış. Kendi tecrübelerinizden yararlanarak güzel işler yapacaksınız. Bir deveye binip gitmişsin. Gidiyorsun bakın. Yolun da aydınlık çıkmış. Bu deve size aslında bolluk bereket gelecek hanenize, bunu söylüyor. Bir kişiden danışmanlık alıyorsun. Bir işin için ona her şeyini açmış, söylemişsin. Bir işin için ondan bir akıl alıyorsun, tavsiye alıyorsun. Bir karar verme aşamasında olabilirsin. Ee, bu kişiden bu desteği aldıktan sonra, bu aklı aldıktan sonra net kararlar vereceksiniz. Ve yolunuz dümdüz devam edecek. Uzak yollardan size gelen biri var veya siz uzak yola gidiyor olabilirsiniz. Buralardan çağrılıyor gibisiniz sanki. Yurt dışına e, gidebilirsiniz veya yurt dışından bir kişi sanki size geliyor olabilir. Yani yurt dışı bağlantılı bir işiniz, bir projeniz var gibi.
Gerçekçi bir e, yapınız var. Samimisiniz duygularınızda. İlişkisel anlamda çok gerçekçi yaklaşıyorsun. Güzel yaklaşıyorsun ama karşındaki insan seni ikilemde bırakıyor her zaman. Bu kişiye karşı artık bir e, tepki vereceksin. Yani e, neyi istediğini, neyi istemediğini bu kişiye açıklayacaksın. Böyle davranmasının yanlış olduğunu. Devam edeceğiz dostlarım. Sela okunuyordu. Bir ara vermiştim. Kafa karışıklığı yaratıyor bu kişi sizde dedim. Hani bir geliyor, bir gelmiyor, bir istiyor, bir istemiyor gibi. Siz de ne yapacağınızı bilememişsiniz. Alt tabağıma bakayım. Bir alım satım işiniz olabilir. Bir arazi, tarla gibi bir yer alıyor, alacak olabilirsiniz. İki tane gözyaşın dışarı akıp gidiyor. Rahatlayacaksın. Şurada bir e, yılan çıktı. Bu kişiye dikkat edin. İsminin içerisinde S ve E harfi geldi. İsminde veya soy isminde bu harfleri barındıran kişiye dikkat edin. Bir erkek, iki bayan konuşuyor. Bir işler için belki ayrılık yaşandı, tekrar barışılmak isteniyor. Bir kişinin de desteğini almış diğer bayan. O şekilde bir buluşma gerçekleşmiş ve konuşuluyor. Bir hediye alabilirsin. Bir kişi sana elinde hediyelerle gelmiş. Böyle bir yerden sanki kana kana su içiyor gibisin. Sağlıksal açıdan şifa bulacağın yerlere gideceksin. Diğer yorumlarımda görüşürüz. Hoşça kalın canlarım.